Herkese yepyeni bir Watch Dogs bölümünden merhabalar. Bugün benimle beraber Tunahan var.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Kaldığımız yerden devam edeceğiz. Biliyorsunuz ilk bölümde ben bayağı bir problem yaşamıştım. Kendi adıma araba sürememe problemine <laughs> sahibim. O yüzden kumandayı Tunahan'a verdim.
Kolay kolay herkes bu oyunda araba süremiyor yalnız.
<laughs> Kontrollerde bir problem var. Yani PC versiyonunda daha rahat. Belki ben hani PC oyuncusu olduğumdan dolayı da olabilir ama bunda böyle şey gibi. Hani kutuyu oynatmaya <laughs> çalışıyormuşsun gibi. Arabaların hepsi kutu gibi hareket ediyor.
Arabalar kontrolleri biraz geç tepki veriyor. Haliyle araba sürmek işkence haline geliyor. Ne kadar alışsan da.
Aradan geçeceğini zannettin hemen.
İşte. Zaten fizik konusunda çok bir şey sunamadı oyun bize. Çünkü örneğin şöyle bir çarpışmada belki camdan bile fırlayabilirdik ama hemen arabaların yanından çarpa çarpa geçebiliyoruz.
Ya
Çarpışma hissiyatı çok fazla yok.
ben mesela demin deneme videosundayken 10 tane arabayı, 25 tane falan arabaya çarptım ama hiçbir şey olmadı arabama. Bunu ne yapacağız?
Ya biraz garip ya bu oyunun fizikleri. Hakikaten. İstediğim gerçekçiliği alamadım.
Ve arabam gıcır gıcırdı yani. Öyle diyeyim.
Şimdi istersen göreve gidelim.
Bence de bunu yapalım artık.
Tamam.
Şimdi ilk bölümde şey alanını geçtik çünkü daha eğitim alanını.
Hı hı.
Oyuna yeni yeni giriyoruz.
O zaman şöyle ilerleyelim. Zaten yakınız göreve. Evet.
Kendi alanımıza gideceğiz galiba. Alan.
Ops. Geçtik. Dön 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 dön.
Sol.
Biz burada başlamamış mıydık ya?
İşte. <laughs>
Ben niye o kadar dolaştım o zaman? Olsun, bir gezintiye çıktık, hava aldık.
Zaten amacımız Chicago'yu gezdirmek size. Asıl ana hikaye yani.
Değil mi? Evet. Buradan mı giriyoruz acaba?
Yukarıda gösteriyor ama. Normalde oradan girebilme lazım.
Yoksa yukarıda bir yere mi erişmemizi istiyor acaba?
Assassin's Creed'e mi bağlayacağız? Kamera...
Ha, şurada merdiven var. Tahminen buradandır. Evet. Bu sefer de aşağıda kaldı. Hayda.
<laughs> Hayır, kapının açılmaması nasıl bir durum?
Şimdi buradan atlasam ölürüm büyük ihtimal. Ha gerçi şu... Ama o da...
Kapıyı mı hackleyeceksin?
Oradan aradan tutunurum belki diye düşündüm de. Çok büyük bir aksiyon oldu bizim için.
Kontrollere daha alışamadık.
Olacak olacak, bunların hepsi olacak.
O değil de hakikaten biz oraya nasıl çıkacağız ya?
Kamerayla falan mı çıkıyor? <laughs> Ne yapacağım?
Yani üst kata çık diyor bize. Başka yerde
Merdiven falan mı var bir yerde? Biz görmüyor muyuz?
başka bir yerde başka bir merdiven daha mı var acaba?
Merdiven var şurada. <laughs>
Burada da merdiven var. Bakalım belki burası istediğimiz kata çıkar. Şu kattaydı.
O herhalde oradan dolanıp.
Evet, bu şekilde olacak.
Ya. Bak kafamız düz mantığa çalışmadı. <laughs> Yani o anda. Abi merdiven var, zıplayarak çıkabilirdik bence.
Evet, sonunda eriştik.
Bir ağaca tırmanabilirdim.
Why are you sitting here?
Bu arada ben ilk bölümde sanırım bunlara şey dedim.
Jackson, I
Karısı çocuğu falan filan dedim. Galiba kardeşiymiş.
Hı hı.
Bunlar ben karısı çocuğu falan diye hemen aileye bağlamıştım olayı.
Your uncle's a different kind of person.
Hikaye anlatımı güzel aslında oyunun. O konuda ben başarılı buldum.
Evet. Ya akıcı sinematikleri.
Evet. Bir soru işareti.
Olay burada çözülüyor sanırsam.
Bakalım neler olacak. Evet.
<laughs> Şey, aynaya yumruk atan.
Bu yumruğun illaki bir sebebi var.
Olayları henüz çözemiyoruz belli ki.
Evet, telefonumuz çalıyor.
Bad boy.
Bana biraz zaman ver diyor.
Ha, şeyleri anlatıyor burada sana herhalde, beceri puanlarını nasıl şey yapacağını.
Evet.
Aa bak ben bunu bilmiyordum mesela.
Bakalım.
Böyle bir şey olduğunu.
Şimdi
Hayır.
direkt verdim valla.
<laughs> Verdin. Ne var?
Şimdi benim skill puanı verdiğim şey garaj kapılarını açma.
Araçlar.
Ya garajları ve kapıları.
Ha. Hı hı.
Kaçışlarda işimize yarayacak. Onun dışında hacking için, ya burası zaten hacking alanı.
Daha combat'a falan ayrı o zaman.
Hepsinin ayrı. Craft items ayrı.
Oo.
Sürüş yetenekleri ayrı. Ama genelde bütün işlerimizi telefon üzerinden hallettiğimiz için biraz herhalde hacking ağırlıklı gideriz. Bilmiyorum. Oyunun genel yapısını çözdükçe daha iyi bir fikir üretebiliriz.
Aynen. Ya tabii şu anda hack üzerine kurulu bir oyun için hacking <laughs> trees'i daha mantıklı geliyor da.
Yani ileride daha da iyi yetenekler var. ATM'leri patlatma gibi.
Aa.
Ekstra şarj gibi.
Tamamdır biz.
Telefonumuzun şarjı mı bitiyor?
Tabii telefonumuzun şu sol aşağıda gördüğün gibi şu an 3 seviye bataryası var.
Ha.
Ve yaptığımız her hareketin de belli bir bataryadan yemesi var. Örneğin köprüleri açmak atıyorum bir batarya yiyor veya yerdeki dinamitleri patlatmak iki tanesini yiyor. Onu da arttıracak yeteneklerimiz var.
<laughs> Ben hepsine basıyordum.
Kendi evimizde hack mi yapıyoruz şu an?
<laughs>
Değil mi? Evet, burada sanırım
Adam bunu <laughs> hayat biçimi haline getirmiş Aiden.
use kullanalım.
Uyumak için bile hack yapacak.
Evet, saat kaçta kalkalım?
6 iyidir be.
6 iyidir o zaman. 6'ya kadar uyusun. Tabii paltoyla uyuyor ya.
Tabii saatin kaç olduğu da mühim şu anda. <laughs>
Şapkayı bile çıkarmadan. Rüya görüyoruz sanırım.
Zamanı değerli.
I don't want to go anywhere. I want to go to Pawnee.
Hiçbir yere gitmek istemiyorum.
Pony.
Sadece Pony'e gitmek istiyorum.
Pony neresi acaba tabii?
Okay, you're the boss. We'll go to Pawnee.
Ay!
Motorcu abiler.
Çete gibi tipler geldi bir saniye. Şu geçişler çok ilginç olmuş ya.
Kamyon. Evet. Kamyonun önünü kesecekler sanırım. Gerçi bir kamyon bir araba gözüküyor ama. Aiden mıydı o?
Aiden'a benzeyen bir tip. Aiden da şapkasız tanıyamıyorum ben. Adam şapkayla doğmuş gibi.
Oo. Değil mi?
Şapka ve palto böyle.
Oyun kodlama ve teknoloji üzerine olduğu için ara videolar da böyle biraz sanki bozuk video indirmişsin gibi bir hava veriyor biraz da.
Evet. Aynen bir ara şüphelendim.
Yani dedim acaba oyunun görüntülerinde mi bir bozukluk var dedim de
Sonra da <laughs>
Sick of remembering it that way.
hususi o şekilde yapmışlar.
It's never a dream of her tiny face pressing the window when she knows I was coming over.
ilginç bir detay aslında.
Or that little wobbly dance she did. It's always the same nightmare.
Evet. Uyandık.
Kabus görmüşüz. <laughs>
Bakalım bu kabustan sonra hemen ellerimizi cebimize attık.
Bu da sanırım bekledikten sonra elleri cebinde şey yapan tiplerden.
I need to get my mind off things.
İşte oyunun en sevdiğim kısmı bu ya.
Lucky for me, this city's full of distractions. And they can't hide from me.
Böyle yani ana konuya odaklanamam ben mesela böyle oyunlarda.
Değil mi?
Sürekli etrafımda olanları incelerim. Bir de...
Şu an otomatik geçiyor kendisi. Biz bir şey yapamıyoruz.
Ha öyle mi?
Evet.
Onu diyecektim. Yani kameranın kullanımı öyle bir açıda ki hani kameradan kameraya bütün şehri gezebiliyorsun hiç <laughs> kıpırdamadan.
Evet, onu özellikle öyle yapmışlar. Bazı bölümlerde erişmen gereken bazı sistemler oluyor. Örneğin bazı adamların da yanlarında güvenlik görevlilerinin kameraları oluyor. Kameralarını izliyorsun. Onların gittiği yerde başka bir kameraya erişiyorsun. O şekilde gide gide istediğin noktaya ulaşıyorsun. Aslında güzel de bir detay.
Tabii hiç kılını kıpırdatmadan.
Yani
Tam tembel iş işte.
Şimdi bakalım ne yapacağız. Yine biz tepelere çıktık ama kesin aşağılara ineceğiz.
<laughs>
Pardon ablacığım.
Kadın. <laughs>
Çarpıştık. Doğru yere gidelim de.
Şimdi etraftaki insanları inceleyeceğiz değil mi?
Aşağıda inmemizi istiyor olabilir. Sanırım.
Böyle şey profili olan böyle suça eğilimli. Bak patlayıcı arıyormuş sürekli internette. Şüpheli, şüpheli, kesin şüpheli. Kısa saçlı bir kadın.
Şimdi bizden bir şeyleri hacklememizi istiyor sanırım. Bir de yukarıyı gösteriyor. O zaman yine yukarı çıkacağız. O bütün sandalyeleri de dağıttık.
Aha. Bu da polis şeyi izliyormuş.
Tamam, yukarı çıktık.
Bunda pek şey suçlu tipi yoktu zaten.
Seni mi izleyeceğiz?
Sadece et yiyen bir diyet.
Evet, şu an onun yazışmalarını görüyoruz.
Dude. Oh. Tamam. Potansiyel suçlu işte.
Evet, konuşmalardan anlaşılıyor zaten.
Konuşmalardan anladığımıza göre sevgilisiyle ayrılmış ve sevgilisini öldürme planları yapıyor.
That guy's out of control. I'm not gonna let him hurt anyone today. Simple trace of his call and he's mine.
Waypoint koyup ne yapacaksın ki buna?
Vallahi bir şeyler yapmamız... Investigate the potential... Ha, o bölgeye gidip potansiyel suçluyu arayacağız. Hemen gidelim. Biz burada boşuna arıyoruz. Hemen kestirmeden.
Suç mahalli şey galiba.
Şimdi hemen bir arabaya atlayalım şöyle.
Zaten arabalar bedava biliyorsunuz bu tip oyunlarda.
Ki zaten hackleme yeteneklerimiz olduğu için sanki arabanın sahibi bizmişiz gibi.
<laughs>
Gayet rahat. Bir tek camı kırmasak işte. Hiç anlaşılmayacak da.
Evet.
Evet.
Yakınmış da.
All right.
Aa.
He's here somewhere. Just move carefully. Don't get spotted.
Yakalanmamamız gerekiyor sanırım.
The profiler.
Evet.
<laughs> Doğal olarak.
Yani yakalanırsak hiçbir anlamı kalmaz. Ama evet, ne diyor? House Evet. Bölgeye ulaştık zaten.
Kareyle kim olduğunu.
Yakalanma diyor.
Hı.
Tamam. Tamam, zaten demin anlatılan şeyler.
Tamam.
Bir de yürümeyi bulsaydım.
Olaya
Nasıl yürüyoruz? Yani sadece ellerimizi...
acaba yavaş basınca... Ha, herhalde muhtemelen. Aynen.
Evet, bu şekilde.
Oh yeah.
İşte Aiden'ın bütün karizması burada.
<laughs> Ya ben bu paltolardan, palto mu ne
Elleri cebine atıyor.
This is the place.
bu kaban mı neyse, pardesü sanırım.
This guy is going to hide. He'll be nearby.
Onlar kesinlikle bir karakteri karizmatik yapan şey. Şu uzun havada rüzgar geldiği zaman şey yapan.
Zaten Ubisoft oyunlarında böyle uzun kıyafetlere alıştık.
Aynen.
Assassin's Creed'den de.
Assassin's Creed.
Şimdi burada bir sürü insan var.
Ezio'dan.
Hangisi olabilir?
She must be the woman he's after.
Potansiyel kurban.
She must be the one
This guy's close.
Yüzdesi ne ya?
I can feel it.
Okay.
Abla sen olabilir misin?
Yok, bu kadın. Bu.
Bu kadın mı ya?
Kadın değil mi o ya?
Yok ya. Owen Lawrence.
Bu değil. Deminki. Ha, o demin çıkan neydi?
Hangisi?
Köşede bir tip çıktı böyle sarı şeyli potansiyel şey diye. Ha bu. Oh!
O.
Olay patladı, bir türlü kadını bulamadık ha.
Evet, o daha önce de aman ben niye çıkamadım şeyden?
<laughs> Neyse ama kadın kurtuldu ya.
Kadını kurtardık da adam kaçıyor. Ben o sırada oyun dinamiklerini çözene kadar.
<laughs>
Adam arabaya bindi sanırım.
Yalnız
Yo yo, arabaya binmedi. Koşturuyor.
yürü be Aiden. Bir arabayla önünü kesebilirdik. Ama gerçi çok dar alan.
Oyunun tanıtım sahnelerinde de yanlış hatırlamıyorsam bu bölüm vardı. Bu abi birazdan bir arabaya binecek. Biz de peşinden kovalayacağız diye hatırlıyorum. Bakalım karşıya geçiyor. Önce sola sonra sağa.
Ne yapıyorsun ya?
Yalnız iyi ciğer varmış.
Of.
Biz bir de paltoyla koşuyoruz bu sıcakta.
<laughs> Şapka, ağır palto. Pardesü mü acaba? Ne bu ya? Adı ne ya?
Palto diyelim ya.
Genel olarak palto diyelim.
Hadi yakalayacağız inşallah.
Çok az kaldı. Çok az.
Şu önünü kesecek bir şey mi olsa hemen.
Yapılabilir. Yapılabilir. Takılıp falan düşmüyor mu bunlar bu kadar koşmaya ya? Ne, hakikaten ne ciğer varmış.
Ya insan hiç mi bir soluklanmaz ya? Koş babam koş.
Şöyle üzerine uçabilsen aslında.
Onu hedefliyorum zaten de.
Paçasından falan yakalasak. Okumayı yeni öğreniyormuş.
Artık 7 metre kaldı, yeter ya.
Rica ediyorum yavaşla. Git. Aha. Aha. Ölümünü hazırladın.
Oba.
Job mu?
Copladık adamı ya.
Shit, what have I done?
Aa.
Could have moved quicker.
Vay.
Hızlı davranmalıyım.
Could have saved her.
Reputation'ın da arttı.
Yani bir kadını kurtardık.
O da doğru tabii. Yani insanlığa
Yeni bir yeteneğimiz açılmış.
yaptığın iyilikler boş kalmayacaktır.
Zaten şu an 5 puanımız var. Yeteneği neye versek ya? Trenleri durdurma var.
Batarya ekleme varmış yine.
Bunu yapmak için önce
Tier 2 upgrade'lerini açman gerekiyor.
Upgrade açmamız gerekiyor. Ekstra batarya. Batarya. Batarya sıkıntısı zaten günümüzün.
En büyük problemi. Akıllı telefonunuz varsa.
O yüzden Aiden Pierce bile olsanız telefonunuza bataryası
Aynen.
yükselmeli. Daha fazla batarya arttıramıyoruz.
Ki bir de şehri hackleyeceksen
ATM'leri hackleme.
bir saat yetmez yemin ederim.
İşimize yarar mı ki?
ATM'leri hacklediğin zaman herhalde
Köprüler. Evet, bu işimize yarayabilir. Köprüleri açma. Artistik bir kaçış için olmazsa olmaz.
<laughs> Blocker.
Yoldaki blokları aktif etme. Bu da polisten kaçarken işimize yarar.
Oo.
Aksiyonun dibine vuracağız bunlarla. 2 puanımız daha var. Buna mı versek? Veya ha, buna 3 gerekiyor zaten.
Evet. Gerçi daha second tier açılmadığı için de pek bir şans yok yani.
Ya şimdi trenleri durdurmak çok ihtiyacımız olur mu bilmiyorum. Dursun puanlarımız.
Aynen.
İleride başka bir şey için kullanırız. Veya başka özelliklerimiz de var. Biz sadece bu işi yapmıyoruz. Dur bakayım. Neredeydik? Investigations. Collectibles. Neyse ya. Onu sonra şey yaparız. Boş ver. Şimdi şurada bir işaret var.
O ne?
Mavi olanı mı diyorsun?
Hı hı.
Ben de bilmiyorum, o yüzden gidiyorum.
<laughs> Sırf merakımızdan.
Bir şey vardır illaki. Hop, sanırım görev açıldı.
Nikki, hey, I
Clinically depressed.
Evet.
know, the party started.
Biri arıyor.
It's almost over. Where are you?
I'm on my way.
You make me
Yoldayım diyor.
Yoldayız.
crazy. Jackson's really looking forward to it. Get over here. We miss you.
Birileri bir şeyleri heyecanla bekliyormuş ama kim neyi bekliyor ben anlamadım.
Miss you too. I'll be there. Sorry, Nick, I need to take this. I'll see you soon.
Biz de onların yanına geleceğimizi söyledik ama bakalım.
You got out.
Şimdi
Look, if you need some wheels, give me a call.
Telefonda tuhaf tuhaf işler yapıyormuş o da.
bir de şöyle bir şey var. Şimdi koşuyoruz.
Cars?
Telefon elimizde ama konuşma hala devam ediyor.
You'd rather register yourself at a car dealer? I don't ask questions.
<laughs>
This guy gets me any price I want, and you if you need it.
Ya bunları düşünmeleri lazımdı aslında.
Belki Bluetooth kullanıyordur.
I just might. How's Maurice doing?
Gerçi değil mi? Adam Pierce'sanız
<laughs>
He's all sunshine and buttercups.
bu tip detayları düşünmeniz lazım. O telefon o kadar hack yapıyorsa
I'm gonna dump him at my little dumping place.
Tabii tabii.
kulağından uzaklaştığı anda Bluetooth'ta
Ben
Jordan.
geçme gibi teknolojisi de vardır diyelim.
aynen.
Whatever.
Belki çipi falan vardır beyninde.
Goes against your bare nature, huh?
Heh,
O algılayan.
I'd pop him and be done, but hey, you pay me right, I'll keep him in
boş da bir araba.
Yanında da kadın var.
line as long as you want.
Onun arkası dönük.
I do work for a paycheck.
Selam. Arabayı.
Evet.
Ha, araba çağırabiliyoruz. Anladığım kadarıyla.
Smartphone Demand App uygulamasını açıyoruz.
Ama akıllı telefona bak sen ya.
Arabayı seçiyoruz. Araba geliyor.
Bir de arabanın tipini de seçebiliyorsun tabii. Saints Row gibi.
Görev sırasında da mümkün değilmiş bu.
O zaman ben ne anladım arabayı çağırmaktan?
Değil mi?
Hadi seçelim.
Sen tek bir şansın var.
Bir tane araba. Aşağılarda yok mu hiç ya? Vallahi yok. O zaman. Gerçi motosiklet vesaire de var.
O zaman... Aa, ayrı ayrı yapmışlar.
Oo.
Oo.
Şimdi 25.000 verir miyim ben buna ya? Param var mı bilmiyorum ki. Bunlar bedava.
Bedavayla idare edeceksin artık.
Aa, bedava sirke baldan tatlıdır diyerek şu arabayı ben seçeyim.
Okay. She's ready when you are.
She's ready.
Ha, onların belirlediği alana gidiyorsun. Vay.
Ya bari o kadar sipariş ettik, ayağımıza gelseydi.
Aynen bari. <laughs> Bari ayağımıza getirin.
Yok mu bunun kapıda ödemesi bir şeyi?
Abi de 25.000 isteyeceğim, ayağıma getirmeyecek. Yok ya.
Gerçi bu araba beleşti ya. Bunda bir şey olmaz.
Gerçi ben para falan da görmem. Nerede bu bizim paramızın tipi falan?
Değil mi?
Aa, dondurma var.
Buradan silah seçiyorduk.
Yalnız o bildiğin Magnum.
Aynen.
Bildiğin Magnum.
Şimdi çok güzel sürüyorum zaten. Göreve gidelim. Derim, bayağı da var.
Görev... Oh.
Şimdi o müthiş sürüş dinamikleriyle.
<laughs> Adama çarpmadı, adam nasıl panikledi.
Adam ödü patladı ya.
<laughs> Bir panik geriye attı kendini.
Yani böyle bir sürücüyle karşılaşsam ben de panik yapıp of.
<laughs> O üçü kendini otoparkın kapısına attı.
Adamlar otoparka kafa attı ya.
<laughs> Üçü birden aynı anda.
Evet. Gayet hızlı bir şekilde.
Ters yönden gitsek bize bonus verse falan. Oh. İyiydi.
Veya arabaların arkasından gidince bir şey, aman aman.
<laughs>
Ya kaydırmak istedim ama. Hadi bakalım bu sefer inşallah. Ya abi dönme ya. Hate be.
Çok iyiydi.
Yani bu oyunda araba sürebiliyorsanız her yerde sürebilirsiniz. Of, o aradan geçseydim müthiş olacaktı. Ben tam Apache gençlik gibi.
<laughs> Ben de niye sürüyorsun ama öyle deme.
Gerçi biraz bilgisayarda da sürmüştüm. Az bir alışkanlığım var oyuna da. Evet, Big Brother görevimiz.
Gelelim.
Bakalım nasıl bir Big Brother'la karşı karşıyayız.
Aa. Bir an o mu dedim. Ama.
Evet. Big Brother.
I haven't been to Nikki's since the funeral. Am I ready?
Hazır mıyım?
Jack's last birthday, Lita sang off key.
Burası Nicky'nin evi mi?
Evet.
Happy birthday. Full throttle, no holds barred.
Nicky'nin evine öldüğünden beri gitmemişiz.
Now,
Çocuğun doğum günüymüş sanırım.
Evet.
I'm afraid of the silence.
Şimdi eve gidecek.
Sessizlikten.
Hani beni nasıl karşılarlar acaba diye düşünüyor. Hani hoş bir karşılama mı olur? Yoksa bana soğuk mu davranırlar?
Niye öyle bir şey yapsınlar Aiden?
Sanırım uzun süredir hiç hal hatır sormuyor. Hayırsız.
İşte hayırsızsan problem var.
Kapıdan giremiyoruz.
Ya biz niye kapı kullanamıyoruz bu oyunda, ben anlamadım.
Probably in the backyard.
Ha, arka tarafı.
Arka taraftan dolaş.
Bahaneniz bu mu? Üşendik, öndeki kapıyı içi yapmadık.
Okay.
Arka kapıda işimiz var.
Veya sırf şuraya bir sürü yaprak koyduk.
<laughs>
Grafik görün.
Here goes.
Bu mu yani?
Evet, ev kendinden yavaşladı valla.
<laughs> Cool.
How old are you today? 10. I think you're 9.
Hello.
I'm 10.
Küçük çocuğun kendini büyütme çabası.
9. 10. Well, in that case, you deserve
Büyüyünce de küçültmek isteyecek.
40 değilim, 39'um diye.
10 birthday tickles. What? 1, 2, 3, 4, 5, 6,
Bırak anne, bırak.
Amca değilim, abiyim ben.
7, 8, 9, 10. 10. 10.
Aha, çok eğleniyoruz.
Stay here for a second.
Gıdıklamalar falan. <laughs> Parti.
Birden ona kadar sayıp eğlendiler.
<laughs> Yalnız çocuk doğum gününde yalnız mı?
So, an entire year and
Hiç mi arkadaşın yok çocuk senin ya?
<laughs> Bomboş.
Hiç mi?
Bomboş. Bu kardeşi ya.
let's have a look at you.
Değil mi?
Abi ben niye bu kızı sürekli bu adamın karısı olarak
You look older.
Oh, nice.
düşünüyorum anlamadım.
Şimdi evde baba yok.
Thanks for that.
Baba olmayan bir eve giriyorsun.
Direkt otomatikman.
Sadece anne var, çocuk var. Demek ki bu adam onun kocasıdır diye düşünüyorsun.
It's his first birthday without Lena.
Sinir bozucu oldu.
Düz mantık direkt.
Oh, how's he doing?
Aa. <laughs>
Still doesn't talk to anybody but me. Yolanda says it's his way of maintaining some sort of control.
Yolanda.
His therapist. She's helping him.
Yolanda kim ya? Ha, <laughs> açıkladı zaten.
Terapistmiş.
It's good. Just slow.
<clears throat> Çocuk sanırım biraz da psikolojik sorunlar geçiriyor.
It's hard, but we're gonna get through it.
Tabii kazadan dolayı galiba.
Yoksa terapiste gitmez.
Jax.
O kazada da babasını mı vurdular?
Hey.
Tekerleğe ateş etmişlerdi ya.
Değil mi baba? Galiba babası
Sorry I'm late.
Belki de o
öldü o kazada.
Can I get a hug?
şekilde oldu.
Wow.
Glitch War.
You are big.
Big. O ne, kulaklık mı o?
So, hey, what do you got?
Kulaklık galiba.
Wow, the healer. Cool. You bought him a real toy, huh?
Healer mı?
Why don't you bring up your toys? I'm gonna speak with your uncle.
Herhalde moral verici güzel bir şey anlamında.
Yeah, I'll be up there in a sec.
Healer.
Peki.
Klasik çocuğu içeri gönderip konuşma.
<laughs>
You being here.
Çocuk içeri gitsin, burada büyük işleri konuşalım.
I just need to make sure that things are different.
Çocuğun da ağzı var, dili yok ya adamı görünce.
Things are different.
<laughs>
Kesildi. Yalnız karakterlerin göz bebekleri fazla mı büyük?
Olabilir.
You and Jax are the most important people in my life.
Biraz korkutucu geldi baksana.
Bir şey içiyorlardır belki. <laughs> Şimdi bu psikolojiyi
Veya soya çekim.
Stop watching that.
bilmiyoruz yani.
<laughs> Always the big brother, huh?
Bu kıza bir şey olacak bak. Böyle gösterdiğine göre.
Abla bir dip boyalarını yaptır ya vallahi.
<laughs> Bu böyle böyle pis işler yaptıklarına göre.
Bu kadar balon asmışlar, kimse yok ya.
Last time I was back here
Evet, ya da partinin sonuna mı geldik,
Evet, eve
was Lena's birthday.
ne oldu?
gireceğiz. Dur bakayım ya.
İyi, iyi düşünelim, iyi olsun.
Jackson adored her.
Abi yok, kimse yok.
Abi, parti olduğuna dair bir iz bile yok.
We all did.
Bir pasta kesilmiş.
<laughs>
Pastadan çok her şeye benziyor.
Şeye benziyor, ete benziyor böyle.
Değil mi?
Sanki böyle eti alıp blöf diye.
Pastırma yemişler ya.
<laughs>
Aslında Kayserililer.
Burası da Chicago değil zaten.
Salıncak bakalım. Oo, salıncak fiziği var.
Salıncak bile dandik.
Lastikten salıncak.
Ya bu çocuğa hiçbir şey almadınız.
Kum havuzu.
Kum havuzu zaten kaç yılından kalmış belli değil. Eski püskü.
Bilen çöpler hiç dışarıda, çöp kutusu boş. Ne biçim ev ya?
Ben anlamadım. Burada paslanmış oyuncak var.
Oyuncaklar dışarıda.
Ha iyi, evin içini yapmışlar.
You missed all the fun. The kids were playing vigilante, imitating that guy they keep talking about on TV.
Bak adamlara şey attım.
Evet, ev güzel.
Let me guess. Jax was the vigilante.
Ev güzel.
No, they were all the vigilantes, and I was the only villain, but I make a mean bad guy.
Dolap boştur Allah bilir. Çocuk incecik, sıska.
I gave him hell.
I should have come over.
<laughs> Beslemiyorsundur da çocuğu.
Could have warned them. Don't mess with my sister.
Gerçi biz neler diyoruz, onlar şimdi ne biçim meseleler konuşuyorlar.
<laughs> Altyazı var ya.
Remember when you and Mom were both sick as dogs, but <laughs> Dad insisted his boy was going to have his birthday cake?
Yani.
That thing was an abomination, all burnt and lopsided. That was Dad in a nutshell. He did a lot of ugly things, but it was always about family.
Birçok kötü şey düşünüyor diyor.
Listen to me, I'm rambling.
Bakalım.
Bu aile meseleleri hakkında konuşuyor. Önemli bir şey demedi bence.
Yani çocuğun bayağı bir sıkıntıları var belli ki.
Oh, really?
Evet, buraya bayağı bir ışık vuruyor, güzel.
No, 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 don't let me interrupt you.
Leğenci çizmeleri.
Who is this?
Çocukla konuşabiliyor muyuz?
You think blocking caller ID will hide you?
Yok, çocuk tablette oyun oynuyor. Bakın tanıdığımız bir oyun mu acaba?
Ne oyun?
I don't know what's so entertaining, but the
Bir platform oyunu.
Platform.
police be very funny at all.
Child of Light oynuyor ya. Galiba.
Olabilir ha.
I'm going to give you some advice.
Evet, Child of Light oynuyor galiba. Yani saçlardan onu çıkardım.
Go outside,
Büyük ihtimalle.
Evet, Child of Light oynuyor.
<laughs> Neyse.
get a life, and stop calling me.
Biz Watch Dogs'a dönelim.
Sizi çapkınlar, ürün yerleştirme.
Evet. Kardeşimizin evinde laptopu hackleyelim.
What did
<laughs> Hakikaten ha, yuh.
Yolanda.
Ha, şeyden, terapistinden gelmiş. Konuşmada problem yaşıyormuş.
trace this call?
Ne zaman?
İlerleme kaydediyoruz, sabırlı ol diyor.
Evet. Ne zaman hazırsa konuşalım diyor.
You don't scare me.
O hala telefonla mı konuşuyor yoksa?
Onu da hackle.
Neyse.
Disgusting.
<laughs> Hackle
You're sick.
Bakalım. Belki telefon konuşması bitince bizle de bir şeyler.
sussun. <laughs>
Bu telefonu hackleyeyim ya.
Bak dedim hackle.
Birisi tehdit ediyor bizi.
Aa, biri tehdit mesajı. Kendini güvende hissediyor musun Nicky he?
Bu çocuğun odası mı ya?
Oh.
Tam da bakıyorduk.
Who was that?
Does it matter? Just some stupid prank. It happens. Do you think this is strong enough?
Evet, kız problem etmiyor herhalde olayı
Look, did you know his voice?
Jesus, Aiden, just leave it. It's fine.
abisine bile söylemediğine göre.
It's fine. He thinks he can get inside.
Burada abisi mi kardeşim bilmiyorum yani.
How do you know what he thinks?
You're checking the locks.
Brother brother ne bileyim.
Look, I can handle this on my own.
Big Brother'ız herhalde.
We do not need your help.
Biraz sakallar da beyazlamış.
Evet.
I can find this guy.
Okay, look, Aiden, God, you have not changed at all. We do not need your help.
Her şeyi değiştirebileceğini mi zannediyorsun diyor.
Please stop trying to fix our problems. Every time you try, you just make things worse.
Bizim problemlerimiz bizim problemlerimiz abi, git kendi işinle uğraş diyor.
O hangi marka ya?
<laughs>
Better go.
Yeah, I think that's a good idea.
Hakikaten niye abine böyle ters çıktın ki şimdi sen? Ne dedi çocuk sana?
Ya sanırım Aiden ne zaman işlere el atsa daha kötü oluyor.
<laughs> O yüzden hiç Aiden'ı bulaştırmadan.
Bizim başımızı belaya sokma diyor.
Grown man making crank calls.
Bakalım olaylar nereye varacak.
See how safe you feel when I trace your call.
Evet, hazır buraya da gelmişken bu bölümü de burada bitirelim. Böyle olayları hazır çözmeye başlamışken.
There you are.
Evet, en heyecanlı yerinde.
En heyecanlı yerinde keselim ki heyecanlı <laughs> olsun. O yüzden bir sonraki Watch Dogs bölümünde görüşene kadar herkese <laughs> iyi oyunlar.
Damn it. He's on the move.
İyi oyunlar.